Şuaat on bir. Vicdanın anasır erbaası ve ruhun dört havası olan irade, zihin, his, latife-i Rabbaniye her birinin bir gayatul gayatı vardır. İradenin ibadetullah'tır, zihnin marifetullah'tır, hissin muhabbetullah'tır, latifenin müşahedetullah'tır. Yukarıda ki metinde geçen ibareleri anlamaya çalışalım. Vicdanın anasır erbaası. Anasır erba dört unsur demektir ki mahlukatın yaratılmasında sebep olan esas olarak kabul edilir. Bunlar hava, toprak, ateş, sudur. Bediüzzaman Hazretleri burada bir benzetme yaparak herhalde şu manayı kastetmiştir. Nasıl ki şu alem dört ana unsur ve bu unsurların birleşmesinden meydana gelmiştir. Aynen öyle de vicdanın da dört ana unsuru ve ruhun da dört havası vardır. Bunlar irade, zihin, his ve latife-i Rabbaniyedir. İrade, zihin, his ve latife-i Rabbaniyedir. İrade, zihin, his ve latife-i Rabbaniyedir. Vicdanın ve ruhun hayatı ve devamı ancak bu dört unsurun varlığı ve birleşmesiyle sağlanır. Vicdanı vicdan ve ruhu ruh yapan bu dört unsurun irade, zihin, his ve latife-i Rabbaniye, bu dört unsurun vazifelerini görmesi ve gayelerini yerine getirmesidir. İradenin ibadetullah'tır. İradenin gayetul gayatı ve vazifesi ibadettir. Bir kimse namaz kılarken son oturuşta otursa ve uyusa, sonra uyanınca selam verse ve namazdan çıksa bu kişinin namazı tamam değildir. Bunun sebebi şudur. Son oturuş namazın farzlarındandır. Son oturuşta uyuyan kimse oturuşunu iradesiyle yapmamıştır. Zira uykuda yapılan iş iradeye tabi değildir. Bu sebepten de ibadetten sayılmamaktadır. Bu kişinin uyandıktan sonra hemen selam vermemesi ve iradesiyle bir tahiyyat miktarı oturması lazımdır. Sonra selam verir ve sehiv secdesiyle namazı tamamlar. İbadet ancak kişinin iradesiyle yapılabilmektedir. Uykuda yapılan iş iradeye bağlı olmadığından dolayı son oturuşta uyuyan kimsenin son oturuşu geçerli sayılmamakta ve uyandığı zaman iradesiyle son oturuşu yapması istenme, istenmektedir. İkinci ör-, ikinciye örnek yine uykudan yola çıkarsak insan rüyasında hac yapsa, sadaka verse, Kur'an okusa ya da başka bir ibadetle meşgul olsa kişiye sevap yazılmaz. Rüyasında hac yapsa, sadaka verse, Kur'an okusa bunun sebebi ibadetin irade ile yapılabileceği, uykuda ise iradenin olmamasıdır. İnsan sadece düşünmesi ve niyetiyle sevap alabilirken rüyasında yaptığı ibadetten dolayı hiçbir sevap alamamaktadır. Bunun sebebi düşünce ve niyetin irade ile yapılması, uykudaki ibadetin ise irade dışında yapılmasıdır. Bir kimse oruç tutmaya niyet etmeksizin bütün gün aç kalsa, yiyemezse, içmese, oruç sevabı alamaz. Demek orucu oruç yapan ve kişiye oruç tutma sevabını kazandıran şey sadece yememesi içmemesi değildir. Asıl sevabı kazandıran şey kişinin niyetidir. Niyet de iradeye tabidir. Bir kimse camiye girse, camiden hiç <clears throat> çıkmaksızın yıllarca camide kalsa, eğer niyeti yoksa itikaf yapmış sayılmaz. İtikafın sahih olabilmesi için kişinin niyet etmesi gerekir. Bir kişi itikaf niyetiyle camiye giriyor ve sadece beş dakika kalıyor. Bu kişiye itikaf sevabı veriliyor. Ama diğer kişi camide günlerce kalıyor ama sadece niyet etmeyi terk ettiği için hiçbir sevaba nail olamıyor. Bunun sebebi ibadetin niyete, ibadetin niyete, niyetin de iradeye bağlı olmasıdır. Her ibadetin başında niçin niyet edildiğinin hikmeti de budur. Cihat, hac, diğer ibadetler kıyas edilebilir. İşte iradenin gayesi adet ile ibadeti birbirinden ayırt etmektir. Basit bir amel iradeye taalluk ederek ibadet olabilirken büyük bir ibadet iradeye taalluk etmezse sadece adet olarak kalır. Yine iradenin ibadetullah'tır sözü ile şu manada kastedilmiş olabilir. İbadet Allah'ın emirlerini yapmak ve nehilerinden sakınmaktır. İrade ise bir şeydeki tercih kabiliyetidir. O halde iradenin gayetül gayatı vazifesi ibadettir sözünden murat şudur. İnsan kendisine verilen iradeyle Allah'ın yap dediğini yapmalı, yapma dediğini yapmamalıdır. Yani irademize Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasakları yön vermeli ve irademizi ibadeti tercihte kullanmalıyız. Zihin marifetullah'tır. Marifetullah Allah ile ilgili bilgi sahibi olmak demektir. Yani Allah'ı isim ve sıfatlarıyla tanımak ve bu isim ve sıfatların tecellisini alem aynalarında seyredebilmektir. Zihinden maksat ise esma-i ilahiyeyi keşfedecek olan akıldır. Maliki hakikisine satılsa ve onun hesabına e, çalıştırsan akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar ve bununla sahibini saadet ebediyeye müheyya eden bir mürşid-i Rabbani derecesine çıkar. İşte aklın vazifesi Allah'ın isim ve sıfatlarını keşfetmektir. Maliki hakikisine satılsa ve onun hesabına çalıştırsan öyle, akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini, hikmet definelerini açar ve bununla sahibini saadet-i ebediyeye müheyya eden bir mürşid-i Rabbani derecesine çıkar. İşte aklın vazifesi Allah'ın isim ve sıfatlarını keşfetmektir. Her bir varlık bir kitaptır. Akıl Akıl o kitapta yazılmış olan Esma-i İlahiye'yi okumalıdır. Her bir mahluk bir tezgahtır. Akıl o tezgahta dokunan sıfat-ı sübhaniyeyi keşfetmelidir. Her bir varlık bir aynadır. Akıl o aynada tecelli edeni görmelidir. Hülasa aklın vazifesi Allah'ı isim ve sıfatlarıyla tanıyarak marifetullah'ta yükselmektir. Hissin muhabbetullah'tır. Buradaki histen murat kalptir. Muhabbetullah Allah'ı sev- sevmek demektir. Kalbin vazifesi bu sevgiye mazhar ve mahal olmaktır. Zaten zihin vazifesini yaparak Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını keşfettiğinde ister istemez kalpte Allah sevgisi doğacaktır. Allah bilgisi Allah sevgisinin tohumudur. Bir kalbe Allah bilgisi tohumu düşerse o kalpte muhabbetullah ağacı biter. Kişi sevdiğini tanıdığı ve bildiği nispette sever. Kişi Allah'ı ne kadar tanırsa o nispette sever. Demek ilk vazife zihindir. Zihin Allah'ı tanımalı ve marifetullah'ta yükselmeli ki kalpte vazifesini yapsın, Allah sevgisinde ilerlesin. Latifenin müşahedetullah'tır. Letaif Arapça bir kelime olup latife lafzının çoğuludur. İnsandaki latifeler hakkında ciltler dolusu kitaplar yazılmıştır. İnsanoğlunun ruhunda manevi merkezler vardır ki bunlar kalp, sır, vicdan, hafi, ahfadır. İşte bunlar letaif olarak isimlendirilir. Bu latifelerin sultanı ise kalpteki bu latife-i Rabbani olan sır dediğimiz latifedir. Çünkü Allah'ın manevi cemalin müşahedesi bu latife vasıtasıyla gerçekleşmektedir. Aziz Sıddık meraklı kardeşim Refet Bey, mektubunda Letaif-i Aşere'yi sual ediyorsun. Şimdi tarikatı ders vermek zamanında olmadığımdan Tarik-i Nakşi muhakkiklerinin Letaif-i Aşere'ye dair eserleri var. Şimdilik vazifemiz ise istihracı esrar olduğundan mevcut mesaili nakil değildir. Gücenme, tafsilat veremiyorum. Yalnız bu kadar derim ki Letaif-i Aşere İmam-ı Rabbani kalp, ruh, sır, hafi, ahfa insanda anasır erbaanın her bir unsurdan o unsura münasip bir latife insaniye tabir ederek seyr-i sülükte her mertebede bir latifenin terakkiyatı ve ahvalinden icmalen bahsetmiştir. Ben kendimce görüyorum ki insanın mahiyet-i camiasında ve isti'dadı hayatiyesinde çok letaif var. Onlardan on tanesi iştihar etmiş. Hatta hükema ve ulema-i zahiri dahi o letaif-i aşerenin pencereleri veyahut numuneleri olan havas-ı hamse-i zahiri, havas-ı hamse-i batına diye o letaif-i aşereyi başka bir surette hikmetlerine esas tutmuşlar. Hatta avam ve havas beyninde tearruf etmiş olan insanın letaif-i aşeresi ehli tarikatın, ehli tarikin letaif-i aşeresiyle münasebettardır. Mesela vicdan, asap, his, akıl, heva, kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye gibi letaifi kalp, ruh, sırra ilave edilirse letaif-i aşereyi başka bir surette gösterir. Vicdan, asap, his, akıl, heva, kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye gibi letaifi kalp, ruh, sırra ilave edilirse gene Letaif aşereyi başka bir surette gösterir. Daha bu letaiften başka saika, şa, şaika, saika, şaika ve hissi kablel vuku gibi çok letaif var. Saika, şaika, hissi kablel vuku gibi çok letaif var. Bu meseleye dair hakikat yazılsa çok uzun olur. Vaktim de kısa olduğundan kısa kesmeye mecbur oldum. Vicdanın anasır erbası ve ruhun dört havası olan irade, zihin, his, latife-i Rabbaniye her birinin bir gayetül gayatı var. İradenin ibadetullah'tır, zihnin marifetullah'tır, hissin muhabbetullah'tır, latifenin müşahedetullah'tır. Takva denilen ibadet-i kamile dördünü tazammun eder. Şeriat şunları hem tenmiye hem tehzip hem gayetül gayata sevk eder.